Ağzından baklayı çıkarmak. Vaktiyle Anadolu'nun bir kasabasında, ağzı hiç küfürsüz durmayan bir adam varmış. Her şeye, herkese öfkesini küfürle gösterirmiş. Halk bu huyundan usanmış, şikayetler müftü efendiye kadar gitmiş. Müftü, adamı yanına çağırmış. "Bak evladım," demiş, "küfür, dilin pisliğidir. İnsan ne kadar küfrederse, kalbi o kadar kararır. Sen bu dilden kurtulmak istiyorsan, ağzına bir bakla tanesi koy. Ne zaman küfretmek istersen, dilin baklaya takılsın da susuver." Adam, müftünün hatırına denemeye karar vermiş. O günden sonra gerçekten ağzına bir bakla koymadan sokağa çıkmaz olmuş. Küfretmek istese, dili baklaya değiyor, siniri yatışana kadar tek kelime edemiyormuş. Aradan günler geçmiş. Bir gün müftü efendi yine o adama öğüt veriyormuş. Tam o sırada, köyün en münasebetsiz adamı kapıdan dalıvermiş. Elini beline koymuş, kaşlarını çatarak sormuş: "Müftü efendi, benim sağdıcım öldü. Şimdi mirasından bana ne kadar düşer?" Müftü bu densizliğe bozulmuş. Böyle bir sorunun ne vakti, ne yeri buymuş. Ama cevap verip uğraşmak istememiş. Bir an durmuş, sonra küfürbaz adama dönmüş. "Yeter be, çıkar şu baklayı ağzından da, bu adama hak ettiği cevabı sen ver," demiş. Adam da bir süredir dişini sıkıp sabrediyormuş zaten. Nihayet baklayı tükürmüş yere, yıllardır içinde biriktirdiği öfkeyle öyle bir söylenmiş ki, orada bulunanlar gülmekten yerlere yatmış. Çünkü bu kez küfrü sadece öfkesinden değil, bir sanat icra eder gibi, ince ince söylemiş. Münasebetsiz ise cevabını almış, kös kös oradan çekip gitmiş. O günden sonra kasabalılar ne zaman birinin sabrı taşsa, "Çıkar ağzından baklayı," dermiş. Zamanla bu söz, sabredip içine atan birini sonunda pat diye her şeyi ortaya dökmesi manasına gelen, ağzından baklayı çıkarmak deyimine dönüşmüş.